Merhaba sevgili dostlar. Avukat Reşat Bey ile çok merak edilen Almanya'da oturum, oturum sürecini uzatma, süresiz oturum alma ve vatandaşlık alma üzerine çok faydalı bir sohbet yaptık. Videoyu sizinle paylaşacağım. Gerçekten özellikle Almanya'ya gelmeyi düşünen, hazır olup gelmiş olup burada yaşayan, süreci devam eden arkadaşların çok çok fazla faydalanabileceği bilgiler bizimle paylaştı. Eğer ekstra sorularınız olursa videonun altına yorumlarınızı yazın. Biz bununla ilgili başka bir video daha hazırlayabiliriz. Şimdiden iyi seyirler.
Ben Mehmet Reşat Bozkurt, avukatım, Vanlıyım, 3 kızım var. Yaklaşık 3,5 yıldır Almanya'da yaşıyorum. Almanya'ya 2017 yılının Haziran ayında geldim. Burada iltica başvurusu yaptım. İlk 5,5 ay Donauwörth'te bir mülteci kampında, ilk kalınan kamp orası. Orada kaldım. Daha sonra 2,5 ayda ikinci aşama olan mültecilerin kalmış olduğu evlerde kaldıktan sonra iltica başvurum kabul edildi. Yani iltica sürecim yaklaşık 8 ay sürmüş oldu. Almanca kursuna başladım. Bu arada kabul aldığınız için sahip olduğunuz haklar var. Eğer aileniz yanınızda değilse aile birleşimi hakkınız var. Aile birleşimi yaptık. Ailem buraya geldi 2018'in Haziran ayında. Ben 2018 yılının Eylül ayında burada Ingolstadt'ta Teknik Hochschule isimli bir üniversitede integrasyon programına katıldım. Bu program sayesinde hem Almanca C1 seviyesinde Almanca öğrendim. Hem de bu program içerisinde bazı dersler aldık. Bu derslerde öğrenmiş olduğumuz Almanca'nın pratiğini yapma fırsatımız oldu. Burada ayrıca bu süre zarfında gönüllü olarak UNICEF'te ve diğer bazı derneklerde gönüllü olarak çalıştım. Gönüllü çalışmalar Almanya'da çok değerli. Herhalde dünyada en fazla gönüllü çalışmanın olduğu ülke Almanya. Bu anlamda Alman toplumuna eğer entegre olmak istiyorsanız muhakkak buradaki derneklerde, buradaki sivil toplum örgütlerinde gönüllü olarak çalışmanız gerekiyor. Bu aynı zamanda sizin Alman toplumunu tanıma, Alman dilini öğrenme yetinizi de geliştiriyor. Bu şekilde bu topluma daha çabuk entegre oluyorsunuz. Süresiz oturum alırken bunun belki bir etkisi yok ama vatandaşlık alırken birazdan o konuya geleceğiz. Gönüllü olarak yapılan çalışmalar göz önüne alınıyor ve normalden bir yıl daha erken vatandaşlık alma hakkına sahip oluyorsunuz. Ben 2017'nin Haziran ayında geldim. 2018'in Ocak ayında oturum aldım. Yaklaşık 8 ay sürdü.
2 hafta içerisinde oturum alanlar da olabiliyor. Bazen bu 2 ay olabiliyor, bazen 1,5 yıl da sürebiliyor. Bu tamamen sizin dosyanıza bakan memurun hızına, sizin dosyanızın kapsamına, vermiş olduğunuz belge sayısına, sizinle ilgili yapılacak araştırmaya göre değişiyor. Bunun kesin bir süresi yok ama ben 8 ayda aldım. Şöyle, ben tabii 2018'in Ocak ayında kabul aldım ama daha ilk Almanya'ya geldikten hemen sonra Almanca'ya kendi imkanlarımla çalıştım. Bulunduğumuz kampta da Almanca kursları vardı. Ama ben daha çok kendim, zaten YouTube'da bu konuyla ilgili çok fazla doküman var, video var, materyal var, internette bulabiliyorsunuz. Kendim çalıştım. Tabii 2018'in Ocak ayında kabul aldıktan sonra ailemi Türkiye'den buraya getirme süreci oldu. Ailemin pasaportu olmadığı için ailem farklı yollardan Türkiye'ye gelmeye çalıştı. O süreç bir 5 ay sürdü. 2018'in Haziran ayında ailem geldikten sonra ben de Almanca kursuna başladım. A2 seviyesinde. Aslında girmiş olduğum sınavda seviyem B1 olmasına rağmen hiç dil kursuna gitmediğim için burada siz kabul aldıktan sonra Almanya'da devlet sizi istediğiniz bir özel Almanca kursuna gönderiyor ve parasını da kendileri karşılıyorlar. Dolayısıyla ben de bir özel kurs almak istedim, A2 seviyesi. Daha sonra üniversiteye gittik. 2018'in Eylül ayından itibaren. Orada da ben B1 sınavına girmemiş olmama rağmen üniversitede yapılan sınavda seviyem B2 çıktığı için B2'den başladım. 3 dönemde de B2 ve C1'i vermiş oldum ve C1 seviyesi Almanca sertifikamı aldım. Bu seviye akademik bir seviye bir Almanca demek. Ben 2018'in Haziran ayında başladığımı düşünürsek 2020 yılın Mart ayında C1 aldım.
Yani ortalama 2 yılda aldınız.
Evet, yani 2 yılda, aslında 1,5 yılda da alınabilir ama burada önemli olan sertifika almaktan ziyade Almancayı konuşabilmek. Ben aslında üniversitenin ikinci döneminde hocalarım bana C1 sınavına girmemi tavsiye ettiler. Sertifika alabileceğimi söylediler ama ben girmek istemedim. Çünkü konuşmamın biraz daha akıcı olmasını istediğim için daha sonraki dönem girdim ve o şekilde aldım. Yani 1,5 yılda da alınabilir. Tabii ki bu biraz kişinin kendi durumuna. Çünkü özellikle bizim gibi Türk'ten gelmiş insanların tek bir derdi olmuyor. Yani Almanca öğrenmek tek bir dert değil, belki de bazen en son şey oluyor. Herkesin ailesi Türkiye'de farklı sıkıntıları, farklı dertleri olabiliyor. Dolayısıyla onların yanında Almanca öğrenmeye çalışıyorsunuz. O yüzden bu kimine bir yıl, kimine 2 yıl olabiliyor yani. Almanya'da denklik alma imkanınız var. Bunun için denklik kurumu var Bonn'da. Buraya başvuruyorsunuz önce. Diploma denkliği alıyorsunuz. Ve bunun bütün giderlerini yine bağlı olduğunuz Job Center karşılıyor. Hatta evraklarınızı tercüme etmeniz gerekiyor. Yani diplomanız, transkribiniz varsa yüksek lisans diplomanız.
Bunları tercüme etmeniz gerekiyor. Tercüme masraflarını dahi Job Center karşılıyor. Daha sonra tabii bazı meslekler tanınıyor, bazı meslekler tanınmıyor. Bu eyaletten eyalete de değişebiliyor. Ben Almanya'nın Bayern eyaletindeyim. Hukukçular için ama maalesef avukatlık mesleğinin burada bir denkliği yok. Diplomamız tanınıyor fakat biz avukat olarak çalışamıyoruz. Onun yerine jurist olarak, hukukçu olarak çalışıyoruz. Yani bir hukuk bürosunda veya bir şirketin hukuk departmanında bizim jurist olarak çalışma hakkımız var. Bu şekilde çalışabiliyor. Diğer meslekler de böyle, mesela doktorlar çalışabiliyorlar, mühendisler çalışabiliyorlar. Öğretmenler bazı eyaletlerde çalışabiliyorlar, bazı eyaletlerde çalışamıyorlar.
Yani
Almanya'ya iltica başvurusu yaptıktan sonra BAMF sizinle ilgili bir kabul veya red kararı veriyor. Kabul kararı aldığınız zaman ilk etapta 3 yıllık bir oturum hakkı alıyorsunuz. 3 yılın sonunda tekrar iltica sebeplerinin devam edip etmediği ile ilgili BAMF'ın bir araştırması oluyor sizinle alakalı. Yani 3 yılın sonunda oturum uzatmak istiyorsanız tekrar bağlı bulunduğunuz Ausländerbehörde'ye veya Ausländerampt'a başvuruyorsunuz ve onlar da BAMF'a soruyorlar sizinle ilgili herhangi bir BAMF'ın iltica hakkını geri alma durumu olup olmadığını soruyorlar ve BAMF'tan bu şekilde negatif bir cevap geldikten sonra da sizin oturumunuz otomatikman uzatılıyor. Yani burada 3 yıllık oturumun sonunda kimseyi tekrar yeniden yani teorik olarak çağırabilirler ama kimseyi yeniden mülakat görüşmesini çağırmıyorlar. Eğer isterse BAMF, yani şimdiye kadar bir kere şahit oldum. Bazen tekrar yeni bir belge var mı diye size soru sorabiliyor ama normalde eğer 3 yılın sonunda tekrar oturumunuzu uzatmak istiyorsanız otomatikman size 3 yıllık bir oturum daha veriyorlar.
herhangi bir evrak götürülmesi gerekiyor mu?
Bunun için bir Antrag, bir başvuru yapıyorsunuz. Bu bir form, bu formu dolduruyorsunuz. Yeni bir fotoğraf veriyorsunuz, tekrar parmak izi veriyorsunuz. Sadece bu. Tekrar size yeniden Reisepass dedikleri bu seyahat belgesi Berlin'den tekrar size gönderiliyor. Onun bir ücreti var, o ücreti yatırıyorsunuz. Oturum uzatmak için çok da bir şart yok aslında. Eğer ama süresiz oturum almak istiyorsanız bunun bazı şartları var yasada sayılan. Öncelikle Almanca'da C1 sertifikanızın olması gerekiyor. Ve 3 yıldır Almanya'da oturum hakkı sahibi olmuş olmanız gerekiyor. Fakat yasa iltica sürecinde geçen süreyi de sayıyor. Buna dahil ediyor. Yani siz oturum aldıktan sonra 3 yıl Geçmesini beklemiyorsunuz süresiz oturum almak için. Almanya'ya iltica başvurusu yaptıktan sonra 3 yıl eğer oturumda almışsanız 3 yıl sonra süresiz oturuma başvurma hakkınız doğuyor. Aynı zamanda geçiminizin %75'ini karşılıyor olmanız gerekiyor. Herhangi bir suç tabii ki işlememeniz gerekiyor. Alman işte demokrasiye, insan haklarına, işte Alman toplum düzenine karşı bir suç işlememeniz gerekiyor. Bunları eğer bu şartları sağlıyorsanız tekrar başvuru yapıyorsunuz. Ama dediğim gibi yani buradaki 3 yıllık süre kesinlikle oturumdan itibaren değil, iltica başvurduğunuz tarihten itibaren. Şöyle bir örnek vereyim mesela. Siz diyelim ki iltica başvurusu yaptınız ve ret aldınız 6 ay sonra. Mahkemeye dava açtınız. 2 yıl sonra davanız sonuçlandı ve oturum aldınız. 2,5 yıl olmuş oldu. Siz bu arada Almancayı öğrenmiş oldunuz. Bir iş bulmuş oldunuz. 6 ay sonra eğer bu dediğim şartları karşılayabiliyorsanız tekrar süresiz oturum hakkı sahibi olmak için başvuru yapabiliyorsunuz.
Hangi evraklar gerekli peki?
Süresiz oturum için doldurmanız gereken bir form var. Bu Ausländerbehörde'lerin kendi sitelerinde oluyor veya siz öncesinde zaten bir mail atıyorsunuz veya oraya gidip başvuru yapıyorsunuz. Süresiz oturum almak istediğinizi söylüyorsunuz. Onlar size o formu gönderiyorlar. O formla birlikte C1 sertifikanızı, iş sözleşmenizi, bir de işverenden orada halen çalıştığınıza dair bir onay yazısını, yine kira kontratınızı, orada oturduğunuza dair evin özelliklerine dair, evin işte kaç metrekare, kaç odalı olduğuna dair ev sahibinin yazısını, son 3 aylık maaş bordronuzu, artı sigortalı olduğunuza dair hani bu AOK, DAK'tan yazı alıyorsunuz. Bunun da 3 aydan fazla süreli olmaması gerekiyor. Bu evrakları bunu sunuyorsunuz. Daha sonra Yabancılar Şubesi tabii süresiz oturumla ilgili karar verme yetkisi BAMF'ta değil. Yabancılar Şubesi'nde, yani Ausländerbehörde'de. Fakat onlar BAMF'tan bir cevap alıyorlar. Şöyle ki sizin iltica şartlarınızın hala devam ettiği, yani BAMF'ın sizin size vermiş olduğu oturum hakkından caymadığına dair BAMF'tan bir yazı alıyorlar. O yazıyı aldıktan sonra, çünkü sizin burada oturumunuz işten dolayı, eğitimden dolayı, evlilikten dolayı olmadığı için, yani iltica sebeplerinden dolayı oturum aldığınız için bu oturum sebeplerinin, bu iltica sebeplerinin varlığının devam etmediği ile ilgili BAMF'tan muhakkak bir yazı almaları gerekiyor. Burada tabii ben bunu Twitter'da paylaştıktan sonra çok sayıda mesaj geldi. Süresiz oturum şartlarını sağladığı halde başvuru yapıp alamayan çok sayıda insan var aslında. Hani ben belki şu anda ilk alanlardan biri oldum ama aslında bu şartları sağlayan çok kişi var. Almanya'ya gelmiş, çok kısa bir sürede C1 almış, buraya entegre olmuş çok sayıda insan var. Bu hakikaten çok sevindirici.
Bunun sebebi şu. Özellikle 2013 yılından sonra Almanya'ya çok ciddi bir mülteci akını oldu Suriye'deki savaştan dolayı. Çok ciddi bir Suriyeli mülteci başvurusu oldu Almanya'da. BAMF bunlara karşılık veremedi. Yani bu işlemleri yürütemedi. BAMF kilitlendi. Dolayısıyla normalde sizin oturumunuz 3 yıl sonra bittiği zaman BAMF'ın bir ay içerisinde eğer oturum hakkını geri alıyorsa, şartlar yerini hala artık sağlamıyorsanız bununla ilgili bir yazı vermesi gerekiyor, bir karar vermesi gerekiyor ama BAMF bu kararı veremediği için yasa koyucu, buradaki Alman yasa koyucu yasaya bir madde ekledi ve 2015, 2016 ve 2017 yılında kabul almış kişilerle ilgili BAMF'ın bu denetimi yapma, varsa eğer ilticadan geri çek, iltica kararını geri çekme işlemini, talebini uzatma, yani o bir aylık süreyi uzatma kararı aldı. Bunu da yasaya ekledi. Dolayısıyla 2015'te kabul alanlar için 2020 yılına kadar, 2016'da kabul alanlar için 2021, 2017'de kabul alanlar için de 2022 yılının sonuna kadar BAMF'a ek süre verildi. Bu şu demek oluyor. Mesela siz 2017 yılında kabul almış iseniz eğer, BAMF'ın bu denetimi yapma ve varsa kararı geri çekme hakkı 2017 yılının sonuna, 2022 yılının sonuna kadar var. Dolayısıyla siz 2017 yılında kabul aldınız. 3 yıl sonra 2020 yılında diyelim ki veya daha erken gelmişsiniz, 2016'da gelmişsiniz, başvuru yapmışsınız. 2019 yılında siz çalışmaya başladınız, 3 yılınız doldu, C1'iniz var. Bütün şartları sağlıyorsunuz ama BAMF sizinle ilgili o denetimi yapmadığı için normalde burada karar verme yetkisi her ne kadar Ausländerbehörde olsa bile bu şart sağlanmadığı için Ausländerbehörde bu sefer size süresiz oturum veremiyor. Dolayısıyla çok sayıda ben yorum da aldım. İşte hani süresiz oturmak bir efsane olduğunu sanıyorduk biz. Çünkü çok kişi başvurdu almadı. Hayır, efsane değil. 2018 yılından itibaren kabul alanlar bu şekilde başvurduğu zaman süresiz oturum alacaklardır. Ben 2018'in Ocak ayında kabul aldığım için almış oldum. Şu anda benim gibi başvurmuş olup da 2018 yılından itibaren oturum alanlar da ve şartları sağlamışlarsa muhakkak başvurmaları gerekir. Ayrıca 2017 yılında veya 2016 yılında kabul almışsanız dahi yine de muhakkak başvurun. Çünkü burada BAMF'a bir süre veriliyor. Yani bu demek değil 2012, 2022 yılının sonuna kadar BAMF bekleyecek diye bir şey yok. BAMF isterse sizinle ilgili böyle bir karar verebilir. Şartlar yerinde biz iltica başvurusunu geri çekmeyeceğiz diyebilir. O yüzden muhakkak başvurmak gerekiyor.
Peki son olarak arkadaşlara bir tavsiyeniz var mı? Eklemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Şimdi 2017 yılında ben Almanya'ya geldikten sonra neticede tabii ki hepimiz üzüldük. Geride çok şey bıraktık. Bir an önce burada yeniden hayata tutunmak, buraya adapte olmak gerekiyor. Bunun da tabii bir ülkeyi tanımanın, bir kültürü tanımanın en önemli yolu tabii ki oranın dilini öğrenmek, oranın dilini konuşabilmek, oradaki insanlarla etkileşimde bulunabilmek, onların içine karışabilmek. Şimdi tabii biz ilk geldiğimizde hep şu sözü dinledik, duyduk. Hani önce Almanca öğrenin, sonra işte iş bulursunuz, işte derneklere üye olursunuz. Aslında bu doğru değil. Yani Almanca öğrenmek bir engel değil. Almanca öğrenmek bizim için bir hedef. Dolayısıyla bu hedefe ulaşmak için yapmamız gerekenler var. Aslında bunlardan biri de topluma karışmak, insanlarla diyaloğa girmek ve Alman toplumunda benim gördüğüm mesela hani daha önceki arkadaşlarım duyduğumuz İngiltere'de veya Amerika'da İngilizce bilmediğiniz zaman bu biraz ayıplanabiliyor. Doğrusu Almanya'da da ayıplanabiliyor. Mesela bir avukat olarak hani İngilizceniz yoksa hani nasıl avukat oldun diyebiliyor ama Almanca öyle değil. Dolayısıyla Alman toplumu Almanca bilmeyen birine karşı mesafeli değil. Hatta böyle sizin yarım yamalak Almanca konuşmanız çoğu insana sempatik de gelebiliyor. İnsanlar size yardımcı olabiliyorlar. Benim burada bir konuşma partnerim var. Kendisi öğretmen. Ailecek görüşüyoruz. Her hafta, her perşembe günü bize geldi. Ve biz onunla Almanca konuşuyoruz. O bize Almanya'yı anlatıyor, biz ona Türkiye'yi anlatıyoruz. Dolayısıyla muhakkak burada aktif bir şekilde Alman toplumuna entegre olmaya çalışmak gerekiyor. İş ile alakalı da geldiğimden beri ben araştırdım. Yani 2017 yılında ben mail attım. Burada Türen Tür diye bir site var. Danışmanlık sitesi. Mültecilere de ücretsiz danışmanlık yapıyorlar. Oraya kendi bilgilerimi gönderdim. Avukat olduğumu, Türkiye'den geldiğimi, burada neler yapabileceğimi sordum. Bana da 3-4 ay sonra çok kapsamlı bir cevap verdiler. Hangi işleri yapabileceğimi. Dolayısıyla burada herkesin gelir gelmez kendi mesleğiyle ilgili burada araştırma yapması gerekiyor. Burada yollar açık, eğitim yolları açık. Artı burada kabul aldıktan sonra zaten onu hissedebiliyorsunuz. Almanya çok düzenli, disiplinli bir ülke. İşleyen çarklar var. Siz de o çarkın içerisine giriyorsunuz zaten ister istemez. Herhangi bir ekonomik bir kaygınız yok. Yani burada size kira yardımı, kiranızın tamamı ödeniyor. Artı size kaç kişilik ailesiniz hesaplanıp ödeniyor. Ve yani bunun içinde çocuğunuzun sinemaya gitmesi bile var yani. Yani o şekilde düşünün. Dolayısıyla geçim derdi gibi bir derdiniz yok Almanya'da. Tek derdiniz, Almanya'nın sizden tek istediği bir an önce bu topluma entegre olmak, Almanca öğrenmek ve daha sonra da burada bir meslek öğrenip o mesleği yapmak. Hatta eğer kendi mesleğinizin Almanya'da bir karşılığı yoksa, ilginiz olduğu bir meslek varsa bunu Job Center'la paylaşıyorsunuz ve Job Center sizi onun kursuna gönderiyor. Kurs bazen 2 yıl sürebiliyor, bazen 1,5 yıl sürebiliyor. Bunun mesela Çok ciddi maliyetleri de olabiliyor. 20-25 bin euroya kadar Job Center bu şekilde sizin kursunuzu da karşılıyor. Bu süre zarfında sizin maaşınızı da ödüyor. Hatta iş bulduğunuz zaman maaşınızın bir kısmını Job Center işverene ödüyor. Ben de öyle oldu mesela. Dolayısıyla burada benim buraya gelenlere tavsiyem, buraya gelir gelmez hiç oturum almayı beklemeden bir an önce Almanca öğrenmek ve aktif olmak, Alman toplumuna karışmak. Yani Almanca bir dergi okumak için, Almanca bir kitap okumak için, Almanca bir film izlemek için veya bir Almanla konuşmak için C1 seviyesine gelmeyi beklememek. Benim tavsiyelerim bunlar. Özellikle tabii biz hukukçu olduğumuz için şu anda red alan kişilerin de davalarına bakıyoruz. Red aldıktan sonra da yani burada hayata küsmemek. Çünkü demin bahsettiğim gibi iltica sürecinde geçen zamanlar hem süresiz oturum alırken hem de vatandaşlık alırken sayılıyor. Dolayısıyla hatta şöyle bir şey var. Mesela siz 2016 yılında iltica başvurusu yaptınız veya 2017 yılında beraber geldiğiniz arkadaşınız kabul aldı ama siz red aldınız. Daha sonra 2018 yılında sizin kararınız mahkemeden döndü veya 2019 yılında mahkemeden döndü. Sizin kararınız 2019 yılında geldiği için siz o demin bahsetmiş olduğum süre sınırına takılmıyorsunuz. Dolayısıyla 3 yıllık şartları sağlamış iseniz siz süresiz oturum alabiliyorsunuz. Peki sadece bu mu? Onu da bahsedeyim isterseniz. Yani sadece 3 yılda mı alınıyor? Hayır. Süresiz oturum almanın iki yolu var. Biri bahsetmiş olduğum yol. Biraz meşakkatli. Biri de 5 yıl içerisinde eğer Almanca A2 seviyesi Almanca'ya gelmişsiniz, sertifikanız var ise, geçiminizin de %50'sini karşılıyor iseniz yine süresiz oturum alma hakkınız var. Bu 5 yıl hesaplanırken de dediğim gibi iltica süresinde geçen zamanlar hesap ediliyor. Bu herkes için geçerli. Yani siz dedim A2 seviyeli kursiyeniz varsa Almanca sertifikanız ve geçiminizde %50'sini karşılıyorsanız süresiz oturum alma hakkınız var. Bir de tabii işin vatandaşlık alma boyutu var. Vatandaşlık almakla ilgili de normalde 8 yıl Almanya'da oturum hakkı sahibi olmanız gerekiyor. Yasal bir şekilde oturum hakkınız var ise Almanya'da 8 yıl Almanya'da bulunuyorsanız vatandaşlık alabiliyorsunuz. Mülteciler için bu biraz daha kolaylaştırılmış vatandaşlığa geçme süreci. Şöyle ki eğer bir integrasyon kursuna giderseniz bir yıl daha erken vatandaşlık alma hakkınız oluyor. Mesela integrasyon kursu dediğimiz zaten burada kabul olmuş olan herkesin gitmek zorunda olduğu. Yani Job Center sizi gönderiyor zaten. Eğer Almanca tabii ki B1 seviyesi Almancanız varsa gitmiyorsunuz ama genelde herkes zaten o integrasyon kursuna gidiyor ve B1 sertifikasını alıyor. İşte o integrasyon kursu sayesinde bir yıl daha erken almış oluyorsunuz. Bir de Hani Almanca Besondere Integrationsleistung diyorlar. Yani üstün entegrasyon performansı, çabası diye belki tercüme edilebilir. Buraya Almanya eğer hakikaten entegre olmak için ciddi bir çaba sarf etmişseniz, ciddi bir performans göstermişseniz bu da yine toplum tarafından, Alman devleti tarafından ödüllendiriliyor ve bir yıl daha erken vatandaşlık almış oluyorsunuz. Yani 6 yılda. Peki nedir bu özel üstün entegrasyon performansı? Mesela gönüllü çalışmalar, demin bahsetmiştik. Bu çok değerli Almanya'da. Yapmış olduğunuz gönüllü çalışmalar, buradan almış olduğunuz referans mektupları çok önemli. Burada işte Caritas var, mesela UNICEF var, yine belediyeye bağlı kurumlar var, projeler var, dernekler var. Özellikle Almanya dünyada herhalde en çok derneğin olduğu ülke. Buralara üye oluyorsunuz, burada gönüllü olarak çalışıyorsunuz. Yine burada Türk'ten gelenlerin kurmuş olduğu, arkadaşların kurmuş olduğu dernekler var. Oralara muhakkak üye olmak gerekiyor. Oralarda gönüllü olarak çalışmak gerekiyor. Bu gönüllü çalışmalar mesela 6 yılda almak için çok değerli. Almanca dil seviyesi, mesela C1 seviyesi Almancanız varsa bu da tabii ki sizin özel olarak entegre olduğunuzu gösteriyor Almanya'ya. Veya mesela Almanya'da yapmış olduğunuz bir yüksek lisans veya Almanya'da bitirmiş olduğunuz bir üniversite veya bir Ausbildung, bir meslek eğitimi, bunlar da yine sizin Almanya'ya, buradan almış olduğunuz belgeler, sertifikalar sizin Almanya'ya entegre olduğunuzu gösteriyor ve siz 6 yılda burada vatandaşlık alabiliyorsunuz. Bunlar hayal değil. Ben burada üniversiteyken tanışmış olduğum bir Suriyeli arkadaş vardı. İngilizce öğretmeniydi ve 6 yılda, yani 6 yıl oldu, ertesi gün başvurdum dedi ve bir ay sonra da Alman vatandaşlığını aldı. Bunlar hayal değil, bunlar olacak. Dediğim gibi bazı arkadaşlar belki 3 yıldan sonra veya 2 C1 aldıktan sonra başvurup süresiz oturum alamadılar ama bunun sebebi demin bahsetmiş olduğum yasadan kaynaklanıyor. Bunu da hak vermek gerekiyor. Çünkü o dönem hakikaten çok ciddi sayıda bir mülteci akını oldu Almanya'ya ve BAMF kilitlendi. Ama 2018'den itibaren alanlar için bu yollar açık, vatandaşlık için de bu yollar açık. Dolayısıyla Almanya'ya gelmiş olan veya Almanya'ya gelecek olan herkes için de yollar açık yani.